OYAK Liseler Arası Matematik Yarışması'nın Balıkesir şampiyonu Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi oldu. OYAK grubu şirketlerin bulunduğu illerde dokuz yıldan bu yana düzenlenen OYAK Liseler Arası Matematik Yarışması yirmi yedi Kasım iki bin onda on beş ilde eş zamanlı olarak düzenlendi. Yarışmanın Balıkesir sonuçlarının açıklandığı ödül töreninde Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi il birincisi ilan edilirken ikinci Ziraat Bankası Fen Lisesi, üçüncü Burhaniye Celal Toraman Anadolu Lisesi oldu. Asya Termal Otel'de düzenlenen ödül törenine Vali Yardımcısı Ali Osman İhsen, İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcısı Zeki Çabuk, TUKAŞ Genel Müdürü Ahmet Şükrü Yılmaz'la yarışmaya katılan okulların müdür, öğretmen ve yarışmacı öğrenciler hazır bulundular. Törende yapılan konuşmaların ardından OYAK Liseler Arası Matematik Yarışması'nın akademik kalite ödülleri her geçen yıl artan uygulama alanı ile önemli bir sosyal sorumluluk projesi olduğu vurgulandı. Ödül töreni öncesinde Balıkesir İl genelinde yarışmaya katılan kırk bir lisenin yarışmacı ekiplerine başarı belgeleri tek tek sunuldu. Daha sonra ödül törenine geçildi.
Öğretmenimiz Nuran Güneş'e bir alkış rica ediyorum. Evet, üçüncü olan okulumuz. Okul müdürümüz Sayın Arif Özdemir. Ve Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi. Evet, kocaman alkışlıyoruz. Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi. Doğukan Yeke, Furkan Özdemir ve Mert Tuğhan Altay. Alkışlıyoruz.
Çok çok teşekkür ederiz Kenan abi. Çok sağ olun.